Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Sevilen oyuncumuz Yağmur Tanrısevsin'in Roma tatilinden yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuz tatile çıktı ve sık sık tatilden yepyeni paylaşımlar yayınlıyor. Eğer sizler de yepyeni haber ve görüntülerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanızsa kanalımıza abone olmayı ve bildirim tuşuna tıklamayı unutmayın. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.